Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Surge'ü bin kupa yapıyorum. Gün ikideyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ee, diğer videoda on kadar yapmıştık Surge'ü. Arkadaşlar ee, bu sefer devam edeceğiz arkadaşlar Surge'ü bin kupa yapmaya ve on kademe daha yapacağız. Haberiniz olsun. Arkadaşım, okuldaki arkadaşımla oynayabilirim. Bu benim okuldaki arkadaşım Berkan ismi. Like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman hemen videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar açılıyor. Ee, iki şey yirmi kademe yapacağız. Zaten her gün on kademe yapacağımız için. Bazen yine videoyu durduracağım. Çünkü ben video çok uzun sürüyor. Haberiniz olsun. Sesini kısayım. Şimdi neredeler? E, yine harita açılmış. Arkadaşlar ben Soç'ta hiç oynamadığım video çekene kadar. Zaten hayır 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 hayır. Son anda öldürdüm arkadaşlar, son anda. Son anda öldürdüm. Arkadaşlar son anda. Soç baya güçlü ama. Çok iyi lan Soç. Harbiden lan. Soç baya güçlü. Kenji'den güçlü mü hiçbir fikrim yok. Soç'la Kenji savaşırsa ikisinden biri de. Arkadaşlar bu gene Rosa değil mi? Harbiden Rosa. Ay. Hayır hayır ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Zaten adamın altı yükü vardı. Neyse ya. Bizim amacımız arkadaşlar on yirmi kademe olmak. Sözü yirmi kademe yapmalıyız arkadaşlar. Sözü bin, bin kupaya yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki biraz sinirlendirme ifadesi koyalım çünkü bir yerde üçüncü okluyor. Evet geliyor geliyor geliyor, gelme lan. Gelme gelme bak geliyor ya. Ya geliyor. Spike daha güçlü, hayır. Her yerde birisi var. Her yerde birisi var, konuşamadım. Artı bir kupa. Surge'ün kaybetmesi ifadesi çok komik. Hemen alalım. Şimdi takım davetlerini.
Hı. Arkadaşlar Surge'ü bin kupa yapacağız. Biraz yüz kez söyledi. Arkadaşlar Surge'ün sizce hangisi daha iyi? Kostüm, Surge ışıklı mı, ışıklı mı daha güzel, daha güzel kostüm yoksa cin mi? Bence arkadaşlar bu kostüm bayağı güzel. yüz kırk bir elmasla. Yuh. kırk bir elmas ne? Ya doğru lan, bu diğer videoda şey almıştık yüz doksan sekiz elmasla. Arkadaşlar size soruyorum. Mesela on bin elmasınız var. on bin elmasınız var. Ne alırsınız? Tüm karakterleri mi alırsınız yoksa tüm kostümleri mi almaya çalışırsınız? Ya da yirmi bin. otuz bin mesela. otuz bin elmasınız var mesela. Mesela diyorum, yoksa çok zor. Kim otuz bin elması olsun ki yani? Tek mutlu olur yani. Aha. Bir tane daha saç var. Aman boş ver. Bak geliyor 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 ya geliyor. Baban saldıracak kesin ya. Arkadaşlar bana saldıracak ha. Öldü lan. Ha, özel gücü var, özel gücü var. Olamaz. Olmaz olmaz olmaz. Etikar ya etikar. Bir tane daha etikar var. Yuh on. On yük. İki tane etikar var, bir tane de ben varım. Aha hesaplaşma. Şimdi biz hemen şöyle gir gir çık çık, son anda çıktı. Ama şu kutu hayır geliyor geliyor. Lan! Bu hani şey? Süper charge'ı var, süper charge'ı var. Süper charge'ı var, süper charge'ı var. Evet. Dediğim gibi ikinci olduk, bir şey olmaz. yüz doksan yedi. Şimdi sushi da açabiliyoruz. Amacımız yirmi kademe. Yarın da otuz kademe, ondan sonraki gün kırk kademe, ondan sonraki gün elli kademe ve bin kupa. Yani üç gün sonra bin kupa alıyoruz. Anladınız mı? üç gün sonra. Hayır gelme ya. Bu karakter çok güçlü. İsmi Mayıs mıydı? Bu bende de var da. Daha güçlü lan. Hayırdır lan? Yuh, sütü bile var. Kaç kaç kaç.
ikiye bir ama böyle olmaz ki. ikiye bir. ikiye bir. ikiye bir ben nasıl? Ve Mayıs karakteri güçlü ya. Mayıs mı öyle bir şey işte. Boş ver ya. Doğru. Arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçında Beşiktaş kazandı. Tabii ben Beşiktaşlı olduğum için. Ya. Öf ya. Edgar var. Şimdi ben ne yapacağım? Ben ben bunu arkadaş ama bu Edgar'la. Ben ne kimin arkadaşlar? Hemen. Gel lan buraya. Ya ultisi var. Ya, yani yeter ama yeter yeter yeter. Işınlan ışınlan ışınlan. Tam ışınlanıyorduk. O da ışınlandı. Arkadaşlar bu okuldaki arkadaşım. Şimdi hemen açayım. Uy arkadaşlar. Oha oha. Bari acıyor bakalım. Çok güzel bir şey çıkar arkadaşlar. İnşallah sekiz bit çıktı ya. sekiz bit seninkini sevmiyorum. Üçüncüsü. Acı gene ya. Acı olmasın. Meeple! Duvarların içinden geçebiliyor. Çok iyi. Arkadaşlar. Ay ben futbol oynamak istemiyorum. Arkadaşlar. Şimdi bir tane şey çıktı arkadaşlar. Ama Apple'ın Apple'ı arkadaşlar Apple duvarların içinden geçebilecek değil. Ben de bir türlü hesaplaşmayı bulamadım. Sana. Nasıl gelsin? Aman hadi ya. Savaşlık oynamak istemiyorum. Arkadaşlar ne olacak? Oynaya baksın. Evet, evet arkadaşlar çıktım onun takımından. Çünkü arkadaşlar oynamıyordu. Oynaya basmıyordu. O yüzden. Şimdi arkadaşlar biz daha sekiz dakika oldu. Hala on bir kademe olamadık mı gerçekten? Bir on bir kademe olayım ben on sekize on sekiz kademeye kadar kasayım. Geleceğim. Ucu durdurup yani. Kupa kasmak bayağı zor ama. Kaybediyorsun ya. Kaybedince de sinirini.
Kır şu. Kır kır kır. Benim ismim Surge ulan. Surge ışıklı. Işıklı evet. Lo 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 lo. Ben gerçek su. Hayır hayır. Ya Fang var. Fang efsanevi kara. Ama ondan daha güçlü değil miyim? Ama doğru, ben efsane, o gizemli. Tabii oyuncunun oynamasına bağlı. Eğer oyuncu çok iyi oynuyorsa Fang de beni öldürebilir. Ben de nişan alamıyorum. Oraya girme bence, ölürsün. Giant var. Gerçekten mi? Çok güçlü karakter. Ulan. Ya doma doma. Giant da geliyor. Uy! Lan öleceğim. Öldüm. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen on sekiz kademe olup geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben sadece on dokuz kademe yaptım bir buçuk saatte. Arkadaşlar. Yani on dört saat şey on, on iki kademeydi. Bir buçuk saatte arkadaşlar on dokuz kademe oldum. yirmi kademe yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Bayram var ya. Bayram bayağı güçlü. on dokuz kademe olduk. Saklanacağım böyle arkadaşlar. yirmi kademe olmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle vurayım arkadaşlar. Şöyle alırsın. Olmaz olmaz olsun, kaç kaç. Bayram bayağı güçlü. Hayır olamaz. Kaç. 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 Kaçmam lazım. Olamaz. Hayır hayır. Kaç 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 kaç. Oha! Her yerden birisi çıktı lan. Artık kupalık. yirmi kademe olacağız arkadaşlar. Açılsın. Like'a da kanala abone olmayı unutmayın. Yani bir buçuk saatte nasıl on dokuz kademe oldum bilmiyorum. Gerçek diyorum abi, bir buçuk saat. Ya bir buçuk saat ya da bir saat oldu. Arkadaşlar. on iki kademede hani kaybedip kaybedip durdum o yüzden. Kupa şey o yüzden bir buçuk saat sürdü. Şimdi kademe alalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Kaç dakika olmuş? on bir dakika. on iki dakika. Colette bayağı güçlü. Özel ultisi de var şu an. Ultisi olduğu için arkadaşlar savaşamam. Sphinx daha güçlü. Gel oraya. Asıl savaştan güçlü değil de arkadaşlar. Hı.
Şöyle. Aldım, kaç. Kaç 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 kaç. Lan oha oha. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kaçtım? Giant var. Evet oldu. Yani artı iki kupa. Artı üç bu sefer lan. Yeter. Oo güzel arkadaşlar. Ya. Hadi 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 hadi. Ya keşke mutasyon çıksaydı. Mutasyon diyorum. Oha yüz yetmiş iki K. Arkadaşlar yüz yetmiş iki. Evet. Şimdi search şimdi bir ustalık kaçtım dedi. Tamam. Bu bunda arkadaşlar ilk kez, yani bu hesapta ilk kez oldum. İlk kez ustalık aldım. Ustalığını yapalım. Bakalım. Yani iyice gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en çok kutu atalım. Lan ne oldu? Oyun bozuldu bir anda arkadaşlar. Bunu yap alacağız. Bir de bunu. Onu koyacağım. Bu sene arkadaşlar zaten kutu alamıyoruz. Hemen yeni kadem alalım. Şu an on dört dakika olmuş video. Açılsın arkadaşlar, biraz oldu. Oyun biraz kasıyor herhalde. Hemen alalım şu kutuları. Yükleri yani yük var ya oyunda. Ya Hank var ya. Hank'i sevmiyorum. Yani özel gücü var ya, hem de wasabi gücü var ya. Wasabi gücü tek atıyor Hank'in. Eğer Hank'in wasabi gücünü alırsanız arkadaşlar kesinlikle bin kupa yapabilirsiniz yani. Ben de olmadığı için bin kupa yapamıyorum. Onu da eğer onun wasabi gücünü alırsam diğer hesapta ona bin kupa yapmaya çalışacağım çünkü baya kolay. Hank no. Hank'in wasabi gücünü alırsanız bin kupa yapabilirsiniz yani. Ne sinir oldu da. Öldüm. Biri spike atıyor. Arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar yirmi kademe çok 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 az kaldı.
Şu an arkadaşlar on artı on kupa birinci olursam eğer helal, herhalde alıyorum. yirmi kademe atıyoruz. Sonra da arkadaşlar yerinde otuz kademe atıyoruz. Yapabiliriz. Bunu bayağı güzel arkadaşlar ama. Ben sadece bayağı seviyorum sayesinde. yirmi kademe alalım yeter. Dosyada zaten en çok kupalı olan bu karakter şu an. Düşünsenize arkadaşlar o kadar yirmi bir tane karakterim var. Bir sürü, bir sürü karakterim bir kupa. Çok komik olur da. Bir herkes oldu. Bak buraya gelirlerse ölürüm. Benim şu an bir yüküm var. Bir yüküm olduğu için. Ya ben niye ateş ettim? Olamaz. Kenji versus Hank. Uuu, Kenji'nin zaten baş düşmanı. Hank zaten ama öldü Kenji. Hank tarafından değil. Bu karakter tarafından. Hayır. Oha, bunu nasıl tek atıyor o? Ben size diyorum arkadaşlar, Hank bayağı güçlü. Nasıl Kenji yenemediyse yani. Kenji yenmesi imkansız gibi bir şey herhalde. Kenji onu nasıl yendi? Zaten normalde para Kenji'nin intikamı almak için ee, şey kaçırdı. Neydi? Kazıyı. Kazıyı aldı o yüzden. Ya para niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Hadi ölecek ya. Üf. Tam ölecekti. Gel buraya Gale. Gel buraya. Tamam. Gale öldü. Meeple bayağı güçlü olduğu için ama fazla sat sataşmayacağım. Dur dur. Var mı? Yok. Varmış varmış varmış. Kaç. Çok güçlü. Bendeki tüm karakterler güçlü. Ben öleceğim öleceğim. La hayır. Bu inşallah işe yaramadı. İşe yaramadı. Tamamdır. Şu an evet yedi kişi var, çok iyi. Çok iyi. Bayağı kişi azalsın. Ben sonra savaşacağım. Evet altı kişi. beş kişi evet. Ondan sonra öldürürsem öldürürsem işte bu. Öldürdüm. Arkadaşlar öldürdüm. Hesaplaşma. Şimdi de lan buraya. Oha hayır. Hayır.
Şimdi onu öldürmem lazım ama nasıl? Böyle atarım üstüne. Yes arkadaşlar, ben yirmi kademe. Evet arkadaşlar, yirmi kademe oldu. Bugünlük bu kadar. Sadece yirmi kademe yaptık. Baya güzeldi. Seriye devam edeceğiz, haberiniz olsun. Sadece bin kupa yapmayı... Of! Lan! Bu değil sadece çıktı. Efsanevi İnşallah karakter çıkar, basıyorum. Ya bin altın ne ya? Ben zaten daha da kullanmadım. Şu an bu hesapta sadece arkadaşlar size bir şey değil mi? Bende şey yok. Etiket yok WhatsApp'ta. Diğer hesapta var ama. Dur. Bugün bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Ve bay bay.